Sevgili hastalarım, biliyorsunuz dünyaca zor günler geçiriyoruz ve bir salgın aşamasından geçiyoruz. Bu süreçte Ankara dışından, yurt dışından bize gelemeyip de telefondan, mesajla, maille veya sosyal medyadan bana mesaj atarak ulaşmaya çalışan çok fazla hastam oldu. Aslında bu mesajlar onların yardım çığlıklarıydı. Vajinismus hastalığını yaşayıp da bize gelemediklerinden dolayı çaresizlik içerisinde kıvranan hastaların yazılarıydı. Bunları değerlendirerek bir karar aldım. Bu süreçte sizlere destek olabilmek için özellikle il dışından ve yurt dışından bize gelemeyen, tedavi için başvuramayan, bu mevcut durumdan dolayı başvuramayan hastalarım için online terapi vermeye karar verdim. Bununla ilgili gerekli çalışmaları ve bilimsel zeminde yapacağımız şeyleri belirleyerek sizler için bir terapi planı oluşturduk. Online terapiyi yapabilmemiz için öncelikle hastayı değerlendirmemiz gerekiyor. Hastanın buna uygun olup olmadığını belirlememiz gerekiyor ve neticede sonuca odaklanıyoruz. Amacım özellikle il dışından, yurt dışından bize gelemeyen hastalarımız için bu süreçte onların ertelemelerine müsaade etmeden çaresizliklerini azaltmak ve yaşadıkları mağduriyeti yok etmektir. Hastalarım beni bilirler. Tedaviyle ilgili bir karar alıp tedavi sürecine başladığımızda hedefimiz sonucu görmektir. Bu online terapi için de geçerli. Bununla ilgili detaylı bilgi ve randevu talebi için açıklama bölümündeki web sitemizi inceleyebilir ve oradaki telefondan bize ulaşabilirsiniz. Sevgiyle.